Hepinize selam arkadaşlar, ben Kavga sizlerle birlikte Nightmare yapacağız Mystic Team'le. Mystic Team. Şimdi hemen hızlı bir şekilde seçmeye başlayalım. Large, UTS, Glitch, pardon, Katana, Santa, bir de ne alayım? Problemler için bu olmaz. Shotgun kaç vuruyor? 6000. İyi vuran bir şey almam lazım. 15.000, 12.500. Ne alabiliriz? Repair alsam mı? Ama challenge bozulur ya. Boşver. Glitch ya da şey alacağım. Ya Titan ama ben ya glitch ya da shotgun. Titan ama ben. Ben Titan Cinemaman'ı çok az deniyordum. Hadi bir Titan Cinemaman alayım. Mystic Team'imizle hard yapalım. Çünkü video uzun sürer. Legendary Challenge'ı da açacağım. Çünkü aramızda güçsüzler de olabilir. Önce direkt şeyden başlayayım. İki tane şundan koydum. İki tane Cinemaman'ı şöyle oturtsak. Bir tane Cinemaman'ı şuraya koyacağız. UTS'yi buraya koyacağız. Buraya da bunları döşeyeceğiz. Planım o şekilde. İşte iki tane koyma sebebim bu. Fazla fazla gelmeye başlıyorlar. Bir de hızlılar. Sesi açalım. Değil. Kesiyor. Kes. Güzel. Ver şunu da. Lan. Ha, bug'a girmiş sandım.
Lan sıkıntı. Ben versene skip'i. Hadi. Hah. Daha şundan koy. Sen daha şundan koy. Tamam. Şuna bir tane upgrade. Bir tane daha upgrade ve tamam, şunu silebiliriz artık. Silmeseydik lan. Tamam, sıkıntı yok, silebiliriz artık. Yine bak aynı hatayı yaptım yanlışlıkla. Tamam, skip'i ver, şuraya şey koyacağım. Large rozete de verebilirim. Allah, bu da vermemiz lazım, bekle. Heh, verdim. Anti de böyle çok kullanmıyorum. O yüzden aldım, yoksa almayacaktım. Boş boş duruyor. Bir de bu Signet mı? Aynen, Signet almışım.
Keşke signature olan ünitlerin gücü iki katına çıksa da şey yapsaydık. Fortress'ı net dünya rekoruna geçerdik. İşte Cinamoman'le. Aha, bu şeyini açtı. Olgatli takavazdı. Şuna verelim ya. Daha mantıksız da ama. Niye bilmiyorum. Daha mantıksız arkadaşlar. Al işte, verecektim tam. Yan da vereyim. Heh. Heh, öldü o. No, şu an bunu oynayacağız. Bir şuna ona versek, şöyle şunu da verelim farmlara. Tamam, şu an full farm oynayacağım. Farm team başlasın. Bir tane daha şundan koyayım, yok çünkü sıkıntı yapmaya başladı bize. Hadi bir ver.
6000 6000 verse bunu maxlayacağız. UTS'yi de koyacağız. 3000'e maxladık. Tamam, şimdi UTS mi koysak? Bir dakika, bir sıkıntı yapabilir bunlar bize. Bunlar küçük bir sıkıntı yapacak bize. İkinci şunu koyalım bir. Hatta dördüncüyü de bir koyalım. Şimdi onu da maxlayalım ve şuraya güzel bir UTS koyalım. Kes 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 kes. Kes kes kes. Ve şunu, aa, şu an hyper oldu, şeyi yok. Ha, şimdi ona da UTS, UTS. D'si de geldik bunlara. Şunu da şöyle şöyle ben yavaştan koymaya başlayayım. Şuna ver. Şuna ver. Şuna ver. Şuna ver. Şuna ver. Biz bu team'le Nightmare'e de geçerdik ama video uzun olur. Nightmare'i geçmek. Ve şimdi hemen şunu update vermek için bekleyelim.
Şunu da şunu bunda. Hepsi bayağı iyi kesiyor. Titancı da ben de güzel kesiyor. Hepsi birbirinden güçlü. Buraya yaklaştıkları gibi ölüyorlar ki zaten. Bir tane şundan silip bir tane OTS koymak istiyorum. Nereye koyayım? OTS'yi şuraya koyayım. Şöyle koyayım. İçinden ışın da çıkarsın. Direkt ışınla dalsın. Heh, bence güzel. Vakum. Bir tane de şundan satıp Titan ama ben maxlamak istiyorum. Aa, maxlayamadım da tamam, 15.000 veririz. Yok edin, yok edin, yok edin. Biz yok edeceğiz. Uf. Az önce oyunda çok dalmışım, konuşamadım.
Buraya bir bomba gelse öldük. Heh, G-Man geldi. Ve acı verici öldü. Lobi. Bir şeyler satalım. Hadi bir Titan ama ben çıkartmamız yok mu videoda? Aa. Bir tane daha açabiliyoruz. Açtım. Medik çıktı. Bir tane daha açabiliyoruz. Açtım. Kamera woman. Çok şanssızım. Neyse arkadaşlar. Şimdilik videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Çıkmadan söyleyeyim. Discord sunucumuz açılmıştır. Orada 100 Robux'luk bir çekilişimiz olacak. Şartları: kanala abone olun, bildirimleri açın, like atın ve Discord sunucuma katılın. Roblox'ta Game Pass oluşturun. Bu sayede Robux kazanabilirsiniz. 100 Robux'luk bir çekilişimiz var. Eğer iki kişi katılırsa 50 Robux olacak. İkisine de bölüştüreceğim. 3 kişi katılırsa 25, 25, 35 gibi bir şey bölüştüreceğim. Neyse arkadaşlar, şimdilik bu kadar olsun. Eğlendiyseniz ne mutlu bana, ne mutlu size. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.